Evet arkadaşlar merhaba. Bu videoda Halide Edip Adıvar'ın Vurun Kahpeye adlı romanını işleyeceğiz. Roman Ege'nin bir köyünde geçiyor. Köy işgal altında. Yunan askerleri bir yandan, Kuvayi Milliyeciler öte yandan, köy ahalisi ikiye bölünmüş. Vatan millet diyenler bir yandan, bana dokunmayan yılan yaşasın diyen öbür taraftan. Bir gün köye çok güzel bir öğretmen atanır. Güzeller güzeli, akıllı, zeki, güzel, alımlı, idealist bir öğretmen. Adı Aliye. Daha ilk günden herkesin onun gözü üstünde. Hele köyün imamı Hacı Fettah hem yaşlı hem evli. Bir de Uzun Hüseyin var. O da evli ama tabii ki fark etmiyor onlar için. Hacı Fettah Yunan komutanı Damyanos ile işbirliği içerisindedir. Para karşılığı köyü satmaktadır. Onunla yine gizli gizli konuşurken ağzından kaçırır. Köye öyle bir hatun gelmiş ki peri kızı mübarek. Damyanos'un gözleri kocaman. O kızı bana getir, ben de tanışayım. Hem de yakından. O sırada Kuvayi Milliye'nin yakışıklı yiğidi Tosun Bey köyde belirir. Meydanda Aliye ile göz göze gelirler ve o anda birbirlerine aşık olurlar. Derken Tosun Bey herkesin içinde Aliye'ye evlenme teklif eder. Benimle evlenir misin? Aliye de tabii ki orada kabul eder. Bunu duyan Damyanos durur mu hiç? Hemen Aliye'nin manevi babası Ömer Bey'i yakalatıp nezarete atar ve Aliye'ye gözdağı verir. Bana bak, ya bana varırsın ya da babanı dar ağacına gönderirim. Ama Aliye dimdik karşısındadır. Ölmek var, dönmek yok. Asla sana varmam. Aliye ile Tosun Bey gizli gizli plan kuruyorlar. Plan şöyle. Aliye Damyanos'un odasına girip onu oyalaması gerekiyor. Tosun Bey de o arada Kuvayi Milliye askerleri ile beraber cephaneyi, cephaneyi patlatmayı planlıyor. Plan tıkır tıkır işliyor. Aliye Damyanos'un odasına girip onu e, yine köyden gitmesi için ikna etmeye çalışıyor. Tam e, or- orada